Değerli takipçilerimiz, City Kfz Teknik'ten hepinize sevgiler, saygılar efendim. yirmi birinci bölgedeyiz. Jedleseer Straße elli altı. Evet değerli takipçilerimiz, yine her hafta olduğu gibi bu haftada sizlere City Kfz Teknik'teki çalışmalarla ilgili bilgiler vereceğiz. Tam e, karşıdayız. E, kendileri zaten e, Lassa bayisi. Şöyle yol boşalmışken içeriye doğru geçiyoruz efendim. Şöyle çalışma saatlerini, telefon numaralarını, içeride çalışmaları sizler için görüntüleyeceğiz inşallah. Ama bu arada yayınımızı paylaşırsanız çok seviniriz değerli izleyicilerimiz. Evet, çalışma saatlerini şöyle görüntüleyelim arkadaşlar. Pazartesiden Cuma'ya kadar sekiz on sekiz arası, e, cumartesi dokuz on dört arası açık saatleri. Hemen yayınımızı paylaşıyoruz ve içeriye doğru giriyoruz. İçeriye doğru girdiğimiz zaman bizi böyle güzel bir büro ve e, vitrin bölümü karşılıyor. Burada tabii ki böyle güzel jantlar var arkadaşlar. Her arabaya, her markaya göre, her ebatta e, lastikleri de var. Lastiklerinizi de buradan alabilirsiniz. Aldığınız bütün ürünlerde, yaptırdığınız servislerde işçilik dahil. Bakın üzerine basa basa söylüyorum arkadaşlar. İşçilik dahil altı ay ile altmış ay arasında taksitlendirme yaptırabiliyorsunuz. Nerede? City Kfz Teknik'te efendim. Yayınımızı paylaşıyoruz. İçeri doğru girelim. Ustalarımız çalışıyor. Hatta şu anda benim kendi aracıma da bir bakım işi yapılıyor. Evet, şöyle isterseniz yakın çekim alalım. Böyle güzelim jantlar var burada arkadaşlar. Bunları da taksitte alabiliyorsunuz. Bilhassa izin öncesi, izine gideceğiniz zaman hani izine gideceğiniz parayı aracınızın lastiğine ve jantına toptan vermeyip de e, taksitle bile ödeyebilirsiniz. Malum izine giderken cebimizde para olması gerekir. İçeriye doğru girelim efendim. Çalışmalarla sizleri biraz görüntüleyelim. Tabii burada e, lastiklerinizi kışlık ve yazlık olarak bırakabileceğiniz depo da var. Depoya da lastiklerinizi bırakabiliyorsunuz. Tabii depoya geçmeden önce burada çalışmalarla alakalı şöyle biraz görüntüleyelim. Yine burada bir aracın işte frenleri değişti, değişti. Bakın yeni fren balataları takıldı değerli izleyicilerimiz. Böyle biraz ortalığı sizler için görüntüleyelim. Yine burada değişecek bakın. Bunlar daha değişmemiş. Bakımı yapılıyor. Lastiği değişiyor. Evet, yine e, benim aracın da e, şöyle altında işte vurmuşuz, vurmuşuz bir yerlere. Kapağı kırılmış. Bu kapağını da bugün ne yapıyoruz? Kolay gelsin. Ustam. Oldu mu bizim aracımızın? Oluyor değil mi?
Ben fazla yine de altına girmeyeyim.
Bir zahmet.
Evet. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, aracınıza her türlü bakım yaptırabilirsiniz. Her türlü işleminizi City Kfz Teknik'te yaptırmanız mümkün. Lastik, lastiğe gelince dediğim gibi kendileri zaten Lassa bayisi ama her türlü lastiği de sipariş verip aracınıza taktırabilirsiniz. Hemen diğer bilgileri dedik ya, lastiklerinizi burada Laga'da saklattırabilirsiniz. Ee, altmış altı euro ödemek şartıyla ve bu lastiklerinizi söküp taktırırken de ücret ödemiyorsunuz. altmış altı euroya şu karşıda görmüş olduğumuz e, konteynerlarda lastiklerinizi saklattırdığınız takdirde, yani yağmur görmüyor, kış görmüyor. Lastiğiniz burada tertemiz, pırıl pırıl. E, en azından ne yapıyorsunuz efendim? Lastiğinizi sök, söktürüp de işte kelaydı, balkondu, arabanın içinde taşımaktı, oydu buydu. O zahmetlerde bulunmuyorsunuz. Dediğim gibi gerçekten fiyat çok uygun. Yani altmış altı euroya aracınızın lastiklerini burada depoda ne yapıyorsunuz? Saklattırabiliyorsunuz. Depoları şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, hepsi kilitli, sikayetli. Yani herhangi bir sıkıntı yok zaten. Sigortalı burada bıraktığınız ürünleriniz. Bir de burada çıkma lastiklere gelirsek, çıkma lastiklerde de şunu yapabilirsiniz. Hani ben uzun yol gitmiyorum. Lastiğimin birisi patladı veya yarıldı, bir şey oldu. Buradan bir tane onun yerine yeni alacağına daha ucuza, maliyetini küçük bir maliyetle kendine buradan bir tane çıkma lastik de alabilirsin. Bakın çıkma lastiklerde de şöyle oluyor. Yani bazı araçlar sigortalı oluyor. Lastikler sigortalı oluyor. Tarihi geldiği zaman onlar değiştiriyor ama lastiklerde de böyle profilli çıkma lastikleri de buradan bulmanız mümkün. Bakın profilleri de var. Ne demiştik efendim? City Kfz Teknik. City elli dört kendi araçlarının zaten numaralarından belli. Efendim şöyle burada lastiklerinizi saklattırabiliyorsunuz. Yani depoda sezonluk bırakabiliyorsunuz. Burada yine lastikler var. Çok lastik var. Aşırı derecede fazla. Çünkü biliyorsunuz bakın böyle buradan da lastik ihtiyacınızı, lastik yeni olması şart. Evet tabii ki ya şehir içi kullananlar için mesela şöyle oluyor. Yukarıya da çıkalım biraz. Ee, mesela adam her günlük işe gidiyor on kilometre on beş kilometre şehir içi. E, lastiğinin bir tanesini ya kaldırıma vuruyor veya patlıyor, bir şey oluyor. Yani uzun yol gitmediği için o tek lastiğin yerine buradan çıkma lastik takabilir en azından, yani uzun yol gitmiyorsa. Tabii ki uzun yola gidenler için tabii ki yeni lastik şart. Ee, Mister Mister Cengiz her hafta sonu uzun yol gittiği için onun aracında mutlaka yeni lastik olması lazım. Buradan çıkma lastik bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki e, hepimizin e, can güvenliği için lastiklerin iyi olması lazım. Ben e, tercihimi, ben geçen yıl Türkiye'ye giderken Lassa takmışlardı benim aracıma. E, bundan sonra da Lassa'dan vazgeçmeyeceğimin garantisini verebilirim. Çünkü e, uzun yolda çok rahat ettim. Hem ses bakımından hem de e, Yola tutuş bakımından benim çok hoşuma gitti. Ve geçen sene ben e, çoğumuz biliyoruz on beş bin kilometrenin üzerinde yol yaptım. Türkiye'ye gittiğim zaman gerçekten çok memnunum Lassa'dan. Değerli izleyicilerimiz. Evet, City Kfz Teknik'teyiz arkadaşlar. Burada dediğim gibi dört konteyner altı aşağıda, dört konteyner yukarıda. Buralarda sizin o işte altmış altı euro ödedi, ödeyip de lastiklerinizin saklandığı depolar bunlar. Sizin eliniz değmiyor. Siz sadece aracınızı getiriyorsunuz. Yazlık lastiğinizi, kışlıkları çıkarıp yazlıkları taktırıyorsunuz ve bunun bedelini de altmış altı euro olarak ödüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Bence çok cüzi bir rakam. Dediğim gibi mutlaka ve mutlaka siz de lastiklerinizi City Kfz Teknik'te saklattırabilirsiniz. Yani en azından ne yapıyoruz? Keleye taşırken işte yok balkondu, yok arabanın içine lastiğimizi taşırken ne yapıyoruz? Ya kendimiz belimizi ağrıtıyoruz, arabamızın içi pis oluyor veyahut da evde yer kalmıyor, işte kelede yer kalmıyor. Onun için hiç gereği yok bence. Benim de lastiklerim burada çünkü. Hem lastiklerinizin bir de bakımını, tarihini, işte profillerini mutlaka kontrol ettirmeniz lazım arkadaşlar. Lastik ve fren çok önemli araçlarda yolda giderken. Aracınızın motorunda arıza olabilir. Araç durur, bir kenarda durursunuz. Ama lastiğiniz ve freninizde sıkıntı olduğu zaman bu sefer duramazsınız. Allah muhafaza, sonuç kötü olabilir. Onun için en önemlisi lastik ve fren. Yani araç kullandığımız araçlarda fren ve lastik çok önemli bence. Yani frene bastığınız zaman araç durmalı. Yani lastiğiniz de yolda sağlam dönmeli. Evet, şöyle biraz da etrafı gösterelim arkadaşlar sizler için. Ne demiştik? yirmi birinci bölgede City Kfz Technik. Jedleseer strße elli altı efendim. Mutlaka buraya uğramanızı tavsiye ediyoruz. Evet, şöyle hem bu e, buraya gelecek olan müşterileri için etrafı biraz gösterirsek en azından navigasyona bastığınız zaman zaten direkt buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Direkt sizi önüne getiriyor. Bu bölgede biliyorsunuz yirmi birinci bölge artık e, kurs baksını oldu ama biraz önceki geldiğim yerde tamirhanenin orada yeterince park yeri bulmanız da mümkün. Yani kendi park yerleri var aracınızı getirdiğiniz takdirde. O park yeriyle alakalı hiçbir sıkıntınız yok değerli izleyicilerimiz. Evet efendim, sizler için bugün City Kfz Teknik'i görüntüledik. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Tabii ki yayınımızı paylaşırsanız çok memnun oluruz değerli izleyicilerimiz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Yine Avrupa Medya'da kalın. Bütün İslam aleminin kandili mübarek olsun arkadaşlar bu arada. Kandilimiz mübarek olsun cümleden. Hayırlı kandiller.